Evet, Konya deplasmanına gidiyor Galatasaray. Galatasaray için zorlu bir maç olacak. Pembiş formamızla gidelim. Arda Turan'ı da oynatmak istiyorum kanatta. Öyle bir deneyim yaşayalım. Kazım yerine buraya zayıf oyuncu da koymak istemiyorum fizik açıdan ama Barış Özbek. Stancu da gelmiş. Smoke diye bir oyuncumuz var ama oynatmıyoruz. Neden? Çünkü çok da bir hatıram yok yani onunla. Ayhan solda mı oynasa ya? Emre Çolak oynasın burada ya. Emre Çolak'a ayrı bir güvenim var şu an. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Mustafa Sarp mı, Kana mı? Hadi bakalım bir şey. Lucas mı? Neyse oynasın hadi ya. Konyaspor Galatasaray'ı çok zorlamıştı. Sürekli koşmuşlardı. Sahada adım atmadık yer bırakmamışlardı. Fakat Galatasaray'ın sahasında olmasının da bir nedeniyle 3-0 mağlup oldular. <laughs> Ve çok sert oynamışlardı. İşte Galatasaray'ın ilk 11'i. Aykut, Sabri, Neil, Servet, Hakan, Emre Kanas, Barış Özbek, Erik Yavuz sağda, Baroş santrafor, solda ise Arda Turan'ı izleyeceğiz bugün. Rodak Yavuz'a döndü. Silya, Zayet Yavuz iyi pas yaptı. Oyun kurmak için Konyaspor. Rodak süratli de bir oyuncu. Bir şut şansı direkten avuta gitti. Yine iyi başladı Konya. <laughs> Lan oğlum ne oluyor ya? İyi, iyi vurdu, iyi vurdu. Arda, Milan Baroş. Milan Baroş'tan iyi pas. Arda nefis geçti. Arda Turan harika bir gol. İşte fark bu oluyor Galatasaray Konyaspor arasında. Klas bir oyuncu, milli takımın oyuncusu, Galatasaray'ın 10 numarası ve kaptanı Arda Turan'dan bire bire kaldı. Bakın böyle bir şov yaptı Arda. Harika bir gol izletti bize. Tüm seyircilere. Konyaspor taraftarı dahi alkışladı. Şimdi Arda. Arda'dan Harry Kewell'a yap arkaya koşu.
Oynadı. Emre'ye bıraktı. Kaleciden döndü. Korner. Galatasaray nefis bir oyun oynuyor. Bir sağa bir sola. Ortada Emre Çolak'ın koşusu. Onu değerlendirmek istediler. Fakat müdahale geldi kaleciden. Konyaspor kalecisinden. Ah, aşıttırma aklıma gelmedi. Gelmedi. Emre korneri kullandı. Milan Baroş vurdu arka direğe doğru. Tekrar Konyasporlu oyuncu topu kornere gönderdi sanırım. Dikkatinizi çektim bilmiyorum da. Milan Baroş. Harry Kewell'la oynadı. Harry Kewell'ın vuruşu kaleci. Korner. Ne korner lan? Serbest vuruş. Öncesinde faul var. Topu şimdi aldı Emre'ye. Aman Emre diyorum. Harry Kewell. Çok uzak bir mesafe ama. Harry Kewell vuruşu üstten out. Ah ah ah, çok yaklaştık gole. Ay, Arda nefis sıyrıldı. Arda şimdi ortaladı. Ah ah. Neden Emre'yi vermiyorsun? Milan Baroş savunmaya bak, savunmaya. Atlayıp çıkarttı Konya savunması. Emre'nin kullandığı korner ve kafa vuruşu out. Allah Allah. Bu niye hep out'a atıyoruz ya biz bunu? Servet. Lucas Neil arkada boşluk verme. Ama müthiş geldi. Konya, Servet, bir hata, kaleci dön. Arda topu kazandırmaya çalıştı ama kesinlikle izin vermiyor. Konya Spor. Oo, oo. Hey hey hey, nasıl boşluk bu? Lan. Aa, aa. Sıfır önde. Bir gol, hatta iki gol bile izleyebiliriz. Emre Çolak çok iyi geldi Galatasaray. Emre'nin pası, Milan Baroş yine kurtardı. Yine kurtardı. İşte bu pozisyonu da kurtarıyor. Oynadığı yer Barış. İyi koşu yaptı Barış Özbek. Aradan çıkartmak istedi. Araya giriyor Konyaspor savunması. Emre kullandığı korner çok iyi yere attı. Kafa vuruşu ve gol! Lucas Neil! Bugün kornerlerde çok etkiliydi Galatasaray ve hepsinde de Emre Çolak kullandı. Ve şimdi de asist yapıyor Emre Çolak Lucas Neil'e. Galatasaray kornerden golü buluyor 2-0. Şimdi kontrol Mehmet Sedef. Mehmet Sedef koşuyu yaptı. Sabri. Tam zamanında Sabri Sarıoğlu. Harry Kewell.
Zayet de işte bu vuruşu yapmıştı. Of, müthiş. <laughs> Çok iyi vurmuş ve Arda'nın şov yaptığı, gösteri yaptığı bir gol. Şu pozisyonda çok güzeldi. Organizasyon olarak çok iyiydi. Ve Galatasaray'ın ikinci golü Lucas Neill bu kafa vuruşuyla takımını 2-0 öne geçiriyor. İyi de vurmuş. Rahatız ya, rahat oynuyoruz. Eric Evil oynadı. Önünde de büyük bir boşluk var artık Eric Evil'ın. Milan Baroş. Milan Baroş. Harry Kewell yine kurtardı. Pavelek. Köşeye atılan topu da çıkartıyor. Bir pas denemesi Servet. Şimdi kontrol Emre Çolak. Emre'den Milan Baroş'a harika bir top. Milan Baroş. Milan Baroş attı deparı. Milan Baroş karşı karşıya kaçıracak gibi değil. Milan Baroş yine bu maçta da atıyor. Milan Baroş. Çek golcüyle Galatasaray 3-0 önde. Maçları boş geçmiyor Milan Baroş. Konya deplasmanında da bir imzası var Milan Baroş'un. Ve Emre Çolak'tan harika bir pas. Pino tut şunu. Tuttu. Juan Pablo Pino girdi ceza sahasına, vuruşunu yaptı. Kaleciden dönen top. Milan Baroş. Çok iyi geldi. Yine büyük bir boşluk ve Milan Baroş. Milan Baroş kendi götürüyor. Milan Baroş pas veriyor. Pino atıyor. Galatasaray skoru 4-0 yapıyor Konya'da. Juan Pablo Pino da topu ağlara gönderen isimlerden birisi oluyor. Milan Baroş'u çok zorlanıyorlar Milan Baroş'u durdurmakta ya. Güzel, böyle bir forvetinin olması güzel. Tüm gerisinde atar mı acaba şu açıdan? Arda çekil ve gülü. Emre geliyor. Emre vuruyor. Out. <laughs> Düşündüğüm gibi gitmedi. Kaleci de çok şaşırttı beni. Ve 4-0 Galatasaray galip geliyor. Konya'yı mağlup ediyor. Konya'nın sahasında. Arda'nın nefis golü. Hafızalardan kolay kolay silinmeyecek bir gol. Ve Lucas Neill'ın kafa golü. Bu da çok güzeldi. Ve Milan Baroş'tan dediğimiz gibi golcü golünde gerek. İşte bu golü atıyor Milan Baroş. Pino'ya da asist yaptı. Bencil davranmadı. Bu da çok güzeldi. Ve Milan Baroş yine maçın oyuncusu seçiliyor. 16 çok iyi. Evet. Güzel. İlk yarıda 2 gol. Herhalde.
Pavelek. Vay bir yok. 7 7 7 7 7. Oo, çok güzel. Sonraki maçta görüşürüz.